Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan ayının vazgeçilmezi olan güllaç yapacağız. Şimdi şerbetimizi yapmakla başlıyoruz ilk önce. Benim burada 3 litre sütüm var. Ocağımın altını açtım. Burada da 750 gram şekerim var. İçerisine ekliyorum. Şeker kaynayan, süt kaynayana kadar bunları karıştıracağız. Şeker eridikten sonra karıştırmayı bırakacağız. Sütü kaynamaya alacağız ondan sonra. O sırada karıştırmamıza gerek yok. Kaynadıktan sonra da birazcık sıcaklığının geçmesini bekleyeceğiz. Orta derecede olmasını istiyoruz. Ondan sonra güllaçlarımızı ıslatacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz benim sütüm kaynıyor. Yaklaşık bir 5 dakika daha kaynatacağım. Sonra ılımaya bırakacağım. Benim şerbetim kaynadı. Sonra ben onu ılımaya aldım ve ılıttım. Ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Bu çok önemli. Yoksa iyice şerbetini çekmez. Bu şekilde ben süt koyuyorum. Şerbetimi döküyorum. Emir, video çekiyorum ablacığım. Gördüğünüz gibi benim şerbetim. Duman, bir sen eksiksin ya. Geç. Çık. Benim şerbetim kaynadı. Kaynattıktan sonra ben onu ılımaya koydum. Ne çok sıcak şu an ne de çok soğuk. Buna dikkat edin, yoksa şerbetini yeterli bir şekilde çekmez. Ben ilk yaprağımı koydum buraya ve bunu bu şekilde dökeceğim şerbetime, ıslatacağım. Islattıktan sonra bu işlemi 6 kez tekrarlayacağım. 6 kat üstte, 6 kat altta olacak. 6. katın ortasına da cevizimi dökeceğim. Siz tabii bunu isterseniz fıstıkla yapabilirsiniz, fındıkla yapabilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Biz cevizi çok seviyoruz. Ceviz yapacağız o yüzden. Şu şekilde. Tamamdır. Şimdi diğer katıma geçiyorum. Bu işlemi yapraklarım bitene kadar tekrarlayacağım bu şekilde.
Ben 6 katını tamamladım. 6 katı tamamladıktan sonra arasına istediğiniz herhangi bir şeyi döküyorsunuz. Dediğim gibi ben ceviz döküyorum. Bu şekilde her yerine. Sonra aynı işlemi 6 kat daha üste devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi benim güllacım hazır. Bunu yaklaşık 4 saat dolapta dinlendireceğim. Sütünü iyice çekecek. Ondan sonra süsleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz şekilde benim güllaçlarım hazır. Bu şekilde dolapta dinlendirdim. Gördüğünüz gibi bol sütlü, mükemmel cevizli güllaçlarımız oldu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.